Nereye böyle acele ediyorlar bunlar ya?
Ya göğe bir şey var daha iyi ot var yolun kıyısında, ona kopay. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kolay gelsin. Aha bunlar da geliyor. Oo.
Bak iki tane kaldı orada. Ot gördü yolun kıyısında.
Hadi kolay gelsin dayı.
Tamam.
Dert çekmeye mi geldik bu dünyaya? Çare yok mu bizdeki bu yaraya? Oy dağların kara kara dumanı, şimdi geldi ağlamanın zamanı. Düştük dibi olmayan bir deryaya. Böyle miydi kaderimiz sevdum? Oy dağların kara kara dumanı, şimdi geldi ağlamanın zamanı. Düştük dibi olmayan bir deryaya. Böyle miydi kaderimiz sevdum? Oy dağların kara kara dumanı, şimdi geldi ağlamanın zamanı.